Lan Victor sürümcü. Ne yapıyorsun? Sen durduk yere niye sürüm attın değil mi? Niye attın sürüm? Bak burada bana bak bana. Sürümün kralı var. Sürümcünün kralı var Dezzolo. Ben sana sürüm atıyorum mu?
Aynen öyle bebeğim ya, dondu dondu bileğim. El üstünde köpek.
Siz ne yapıyorsunuz la?
الجمال ما توصيش السويسة الدنيا هايصة كده كده.
Binduk Selim.
Gel sen de katıl gel.
Tamam ben de katılacağım.
Evet.
Tamam ben de katılıyorum. Ben de bunu yapayım.
والاسماعيلاوية يا مكان العدا.
Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Ben Mehmet. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte eğlence parkında artık
Fakir değilik. Artık zenginiz arkadaşlar.
bugün arkadaşlar zengin bir şekilde, yani zenginin anlamını biliyorsunuz. Artık burada birinci yüklükte Firavun, ikinci yüklükte Poseidon, üçüncü yüklükte Sarı Mumya ve dördüncü yüklükte tamı tamına bir sürümcü kombinlerimiz var. Bugün eğlence parkında destansı gösterişleri avlayıp ebelerinin nikahına selam çıkacağız. McLaren'ımız var, Firavun'umuz, her şeyimiz full seviye. Sizce hangi hesaptayım yorumlarda yazmayı unutmayın bakalım arkadaşlar. Tanıdık bir ismin hesabındayım. Bu hesapta eğlence parkında milletin içinden geçme keyfisi.
Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim.
Şimdi gidelim arkadaşlar, böyle sağlam destansıları bulalım. Bir bize nasıl hava atıyorlar. Atan var mı hava? Bir onlara bakalım. Siz de o sıra bir like bırakmayı ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olursanız beni çok büyük desteklersiniz. 10.000 abone falan kaldı arkadaşlar. 300.000 abone olacağız.
Lütfen destek olmayı unutmayın.
Aa ben böyle ne koşuyorum ya. McLaren'ımı çağırayım da ondan gezerim.
Senin kafanı.
Allah Allah, arabam da geliyor arabam. Lan. Lan kafama düştü koyayım, dur. Selamun aleyküm. Lan inin lan arabanın üstünden, manyak mısınız?
Lan manyak.
Aha sarı mumya mı gördüm ben orada? Lan sarı mumya. Arabamın üstünde, sen arabamın üstünde sürüm mü atıyorsun lan?
Sence neden?
Bak bak Firavun'a bak.
Abi mumyayı versene abi.
Mumyayı mı istiyorsun? Selamun aleyküm.
Mehmet Uğur'un sesi. Allah Allah çarpsın Mehmet Uğur.
Abi, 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 abi.
Lan. Ne oluyor lan?
Abi, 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 abi ben seni biliyorum abi. YouTube kanalım abi. Abi takip ediyorum abi.
Tamam la, tamam la.
Abi sürüm at abi, sürüm at.
Sürüm mü istiyorsun? Geç bu köşeye.
Abi.
Zengin yok mu burada la hiç? Zengin var mı? Zengin gördünüz mü?
Abi biliyorum seni, biliyorum. Kanalı takip ediyorum. İsmin neydi senin ya? Mehmet abi.
Abi destansı var. Çağırayım.
Çağır çağır, nerede hani?
Abi destansı çağırayım.
Çağır çağır, nerede? Çağır.
Abi çağır. Abi
Oğlum Mehmet Uğur lan. Daha yeni videosu
Ahmet abi.
Siz ne yapıyorsunuz la?
النوبة الجمال ما توصيش السويسة الدنيا هايصة كده كده.
Binduk Selim.
Sen de katıl gel.
Tamam ben de katılacağım.
Evet
Tamam ben de katılıyorum. Geç oradan Zem, geç ileri geç. He geç geç. Ben de katılacağım. Aa bende o yok ki ama.
Başka bir şey ya.
Ben de bunu yapayım.
والاسماعيلاوية يا مكان العدا.
Vay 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 vay. Bu da bu be. Sen nasıl çıkarttın bu kıyafeti ya?
Lan Victor sürümcü.
واللي مية مية والنوبة الجمال ما توصيش السويسة الدنيا هايصة.
Aynen öyle bebeğim ya, dondu dondu bileğim. El üstünde köpek.
Devrim. Devrim. Kardeş ne yapıyorsun? Sen durduk yere niye sürüm attın devam? Niye attın sürüm? Bak burada bana bak bana. Bak burada sürümün kralı var. Sürümcünün kralı var Dezzoğlu. Ben sana sürüm atıyorum mu?
Şey, acılar bana kalan sabrederim. Elim onun elinde olmaz.
Bana sen yakışmış diye çok yazık.
Sesim geliyor mu? Abi kıyafetini verir misin?
Oğlum alamazsın o elbiseyi. Salak salak konuşma.
Abi kıyafetini verir misin ya? Abi o bir kıyafet ya. O birini o birini. Evet bunu. Abi lütfen bunu ver.
Lan bunu giyemezsin giyemezsin.
Abi hadi.
Lan bunu giyemezsin giyemezsin.
Anlamıyorlar, anlamıyorlar, anlamıyorlar. Benden de istiyorlar, giyemezsiniz.
Al attım, al attım, giy bakayım giyebiliyor musun? Al.
Gelmedi.
Al attım bak al.
Yemez. Ben bir saattir onu anlatmaya çalışıyorum, anlamıyorlar.
Yok mu ya bir emoji verseniz Firavun Kuzgun.
Anlatıyorum tek tek. Kuzgun.
İkiniz ben tek.
Ha?
İkiniz ben tek.
Yok.
Niye?
Yok. Senin hesabın daha iyidir. Yok iyidir senin hesabın.
Ne lan, ne?
Kapışma.
Emoji vs ya.
Abi bu evet.
<laughs> Abi bu evet diyor.
Yürü git, Biz yanımıza.
Lan atılmıyor bu.
Abi kıyafet. Kıyafet. Hadi abi. Abi.
Emoji vs diyor. Adam sen o emojilerle döversin bizi.
Yok be reis be.
Abi kıyafet. Ne mi?
Daha yeni gördük eğlence parkında.
Vereceğim. Abi kıyafetini verir misin?
Lan bu kıyafet atılmaz atılmaz.
Birader o çocuk var ya bak.
Gel gel vereceğim, gel gel kıyafeti vereceğim.
Mumyalı var ya, mumyalı.
Benle gel. Benle gel. Nerede? Dur dur bak vereceğim ona kıyafeti.
Gelmiyor da ya.
Ha geliyor geliyor.
Lan vereyim mi bu kıyafeti? Vereyim mi bunu?
Anlamıyor ama yapışıyor.
Atıyorum.
Bronz 4.
Bak beni dinle. Bir dakika tamam. Üstündeki kıyafeti at, alacağım, vereceğim ben sana. At kıyafeti. Malla bu.
Hala mı almaya çalışıyorsun ya? Oğlum niye anlamıyorsun lan?
Abi kıyafetini versene.
Emre.
Oğlum deli eder la bu adamı.
Allahu Ekber ya.
Bak vereceğim. Beni dinle, o kıyafeti at. Üstündeki kıyafeti at. Tamam sen üstündeki kıyafeti at, vereceğim ben sana.
Sen at.
At onu. 3 defa zıpla olduğun yerde. Olduğun yerde 3 defa zıpla. Böyle yaparsan alamazsın ki.
Abi hadi.
Arkadaşlar şu an erken bir vakit olduğu için eğlence parkında bir şey yok. Ne zengin adam var ne normal adam var. Eğlence parkında yapabildiğim kadar troll yaptım. Şimdi biraz lobilere gireceğiz. Biraz da lobilerde troll yapacağız. İçerik birazcık değişmiş olabilir fakat yine destansı gösterişleri bu sefer lobide avlayacağız. Destansı gösterişlere ne eğlence parkında ne de lobide rahat yok. Bugün rahat yok. Şimdi sizlerle birlikte biraz da lobi troll yapalım. Uzun zamandır da lobi troll yapmıyorum, bir bakalım nasıl olacak.
Soramazsın kardeşim.
Kimdir lan?
Ha?
Ahmet.
Sorayım mı?
TikTokçu lan.
Ben bunu emojide yenerim bu arada.
Yener misin emojide?
Ahmet.
Yenerim Ahmet.
Selamünaleyküm.
Zorlama şansı.
Hadi gel.
Hadi selam.
Hadi gel.
Ama video çekmen lazım.
Adam TikToker lan.
Yoksa yenmem.
Ney?
Video çekmen lazım. Yoksa yenmem.
Yok yok öyle bir şey yok.
Rezil edeceğim seni.
Normal, hadi gel. Tamam çek hadi.
Yo, rezil edeceğim seni.
Çek.
Yok.
Hadi tamam okey.
Yok.
Hadi tamam okey gel.
Yok. Sen çekeceksin. Sen çekeceksin.
Tamam çekiyorum hadi. Başla.
Tamam bekle lan bekle.
Abi. Dur ekran fotosu var.
Kardeş ne oldu lan, o çocuk niye konuşmuyor?
Evet. Bak ben Anox'u eledim.
Buyurun Yargıç Bey.
Bak Anox'u eledim. Seni de elemeyeyim.
Ele beni la valla.
Ya şimdi sen şimdi hesabı falan satarsın, gururuna yediremez.
Yo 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 ben satmam, sen rahat ol.
Satan dayı sen, ben sana güvenmiyorum.
La yok la yok satmam la, sana veririm hadi.
Tamam hadi başla hadi.
Hadi go.
Hadi başla bak sinirlendim hadi.
Tamam abo sinirlen hadi bakalım.
Hadi başla.
Go.
Hadi. Başla lan başla. Bu ne ki oğlum? Başladın mı sen şu an?
Lan hadi tamam hadi.
Bunlar çerez. Bunlar daha çerez. Sen yap yap, ben başlayacağım birazdan.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ahmet abi. Abi.
Abi.
Mehmet abi burada adam var sana emoji vs 1 destansı abi gel
Abi. Ananı satayım abi. TikTok mu çekiyor? Abi.
Ne?
Abi lütfen sana dedi.
destansı var. Abi gel destansı.
Abi. Chat at lütfen abi.
Abi gel.
Bakayım nerede? Ananın nikahı.
Mehmet abi el arabayı ver. Mehmet abi YouTube bu. Abi el arabayı ver. Abi ne güzel ya. Hele arabayı veriyorsun abi.
Git sür, git sür, git sür, yürü git sür.
Abi bacağına da sıklarım var ya abi. Senin lafın bacağına sıklarım. Arabayı patlattılar abi.
Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Elimden geldiği kadar güzel video çıkarmaya çalıştım. Montajla falan bunu bir şekilde güzel bir şey yaparız. Lütfen video hoşunuza gittiyse bir like bırakmayı ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi videolar hiç kolay bir şekilde çıkmıyor. Sizlerden tek ricam lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Adamsınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.